Da hep ağırlığını o Medine'ye ve Mekke'ye veriyor. Kudüs biraz daha mahzun kalıyor. Bari bizim programımızda da Kudüs mahzun kalmasın. Biz bugün Kudüs'ü biraz ön plana çıkaralım. Ama yine de Mescid-i Haram'la Mescid-i Nebevi'ye de kısmen değinip Kudüs'e isterseniz başlayalım, devam edelim.
İnşallah. Evet. Eee, şimdi Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde işaret koyduğu me- mekanlar, zamanlar ve insanlar vardır. Bizi kendi hakikatimizle karşılaştırmak için. Eee, Kudüs'te işte bu yeryüzünün işaretli mekanlarından. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kendi ayet-i kerimede de e, bize e, oraya dikkatlerimizi çekiyor. Ben e, Kudüs'le tanışıklığım maalesef çok geç oldu. E, Kudüs'e gitmeden, Kudüs çünkü bir aşk. Kudüs gerçekten bir aşk ve Kudüs'ün bu sene gittim ben.
Geç oldu, çok özür dilerim. Geç oldu derken hocam zaten gençsiniz.
<chuckles> Yok, genç değilim yani.
Çocuk
Ben yaşlılığı seviyorum ayrıca, hiç e, üzülmeyin. Ee, ama gerçekten bir rüya, bir aşk Kudüs. Ee, dışarıdan edindiğimiz bilgilerle bunu anlamak mümkün değil.
yani gidip müşahede etmek mi lazım?
Gideceksiniz. Aynen öyle. Gideceksiniz. O taşların sesini duyacaksınız. Soluduğunu hissedeceksiniz. Çünkü bütün yani o, e, semavi dinlerin beşiği, ilahi mesajlar toprağı orası. Onun için ancak giderek bu soluğu, bu nefesi, bu manevi cezbeyi duyabilirsiniz.
Peki neden üç din için çok önemli hocam orası?
E, ilahi mesajlar orada çünkü e, Haz, e, Museviliğin, e, Hristi, İseviliğin e, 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 doğuş yerleri değil mi?
Hmm.
Ve orası yani peygamberlerin ayaklarını bastıkları, mübarek ayaklarını bastıkları topraklar.
Her karışında değil mi hemen?
Aynen öyle. Aynen öyle. Eğer biraz manevi dünyanızda bir e, ufacık e, kıvılcım varsa bunu orada çok güçlü hissediyorsunuz. Mekke'de öyle, Medine'de öyle. Yani mekan sizi kuşatıyor. Siz mekanı kuşatmıyorsunuz. Eğer biraz niyetiniz dediğim gibi halisse ve biraz meyliniz varsa mekan sizi gerçekten çekip içine alıyor. Biz çok şanslıydık, grup olarak gittik. Bir e, genç hanımlarla gitmiştim. Yanımızda e, Musa Bey gibi hakikaten bize e, rehberlik eden, önderlik eden ve e, hakikaten şükrediyorum. Çünkü Musa Bey olmasaydı acaba Kudüs'ü o kadar hissedebilir miydim diye düşünüyorum. Biz onun bilgilerine yetişemiyorduk tabii bu arada.
Zaten Kudüs deyince aklımıza hemen Musa hocamız geliyor.
E, aynen öyle. Hakikaten bütün esnaf...
Bir de benim çok özür dilerim, arkama Erkan hocam geliyor. Erkan hocam da çok iyidir. Ona da selam olsun.
Aa, tabii tabii. <chuckles> Eee, geçmişiyle geleceği, yani geçmişini güne getiren, eee, bir şeyle, eee, zenginlikle bize Kudüs'ü anlattı. Ve biz orada hem, eee, eee, kendi tarihimizi hem insanlığın tarihini okuduk. Ve ben bunu samimi olarak söylüyorum. Eee, orada şöyle bir s-, eee, ke-, eee, şey yaptım. Yani ben insan mıyım dedim. Yani kendimle yüzleştim. Benim ne, yani benim dünyaya bakışım ne? Ben nereden bakıyorum? Tabii, e, Filistin meselesi de Kudüs'le iç içe giriyor haliyle. Yani biz, e, ne yaşıyoruz dedim. Yani nasıl uykulardayız? Bizim bir uyanmamız lazım, dirilmemiz lazım diye. Böyle bir, e, Kudüs'e ilkten, e, bir merhaba dedim. Yani böyle bir silkinişle merhaba dedim. Ve ondan sonra geldikten sonra da o, e, genç hanımlarla beraber dedik ki, e, madem, e, zaten Kudüs bunu çekiyor sizi dediğim gibi, biz bir şeyler yapalım dedik ya. Burası böyle mahzun kalmasın hakikaten. E, ve Filistinlileri de görünce çok asil millet. Ben Filistinlilerden de çok etkilendim. Diğer Arap ülkelerine benzemiyorlar. O kadar asil bir duruşları var ki Filistinlilerin. Elbette onların içinde de gaflette olan vardır ama genellikle benim gördüğüm, tanıdığım sokaklarda, her yerde gördüğüm Filistinliler gerçekten çok asil duruşlu insanlardı. Hele hele o sabah namazlarında veya diğer vakitli zamanlarda zaten gidiyorlar ya, o sokaklardan akışlarını bir seyretmek lazım. Ve onlarla şeyde, Aksa'da, işte Kubbetü Sahra'da saf tutmak kadar heyecan verici bir şey olamaz. O kadınlara bayıldım ben. Nasıl hoş duruşlu kadınlardı, nasıl böyle, e, asaletleriyle yani biz insanız diyen kadınlardı hakikaten. Çok etkilendim. E,
Kudüs gerçekten dediğiniz gibi etkilenmeyecek bir yerde değil. Ben de nasip oldu gittim işte.
değil.
Hocam e, Musa hocama dönmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii lütfen.
Şimdi ben Kudüs'e gittiğimde hocam El Halil bölgesi var bilirsiniz. Hani İbrahim Peygamber'in yaşadığı çok eski bir şehir ve orada El Halil Camii var.
Evet. Evet.
Şimdi öğlen vaktiydi. Camiye gittik. E, ezan okunmasını bekliyoruz namaz kılmak için. Ama vakit girdi. Belkıs hocam vakit girdi, ezan okunmuyor. Allah Allah dedim, nasıl bir iş dedim, sordum. Dediler ki minarenin anahtarı e, İsrail askerinde kalmış.
Evet.
Nöbet tutan asker de gecikince dolayısıyla ezan okunmuyor.
Ha.
Allah Allah, böyle bir şey var mı dedim ya, esaret altındayız. Dedim ki ben burada bir ezan okuyayım dedim şurada avluda. Aman dedi, eğer okursan dedi bu sefer derler ki ha bak böyle mina, e, mikrofonsuz da minareden okunmadan da bu iş oluyormuş der.
Olur.
Bu sefer hiç okutmazlar.
Ya bir strateji tabii. Sonuçta hani ezansız bir namaz kıldık, çok buruk bir namaz kıldım. Hocam El Halil bölgesi, İbrahim Peygamber, işte Yakup Peygamber, Yusuf Peygamber'in kabri şerifleri de var. O bölgeyle biraz sizden alalım mı hocam?
Eyvallah. Ee, belki biraz sonra Mekke, Medine, Kudüs'e dönmüş oluruz.
Artık yani ben ilk başta Mekke Medine dedim ama hocam Kudüs'ten başlayınca artık <laughs> devam edelim.
El Halil, evet eyvallah. El Halil şehri Hazreti İbrahim'in hicret yurdu. Hazreti İbrahim bizim topraklarımızın da güneyine denk gelen Urfa ve Harran'dan geçtikten sonra oraya gitmiştir. Hicret yurdu. Oraya hicret etmiştir. Orada yaşamıştır. Onun ismine ithafen Halil denmiştir. Halil demek dost demek zaten. Yaşadığı yer, vefat ettiği yer, hatta İsmail peygamberin doğduğu yer, İshak peygamberin doğduğu yer, kendisinin ve Sara'nın vefat edip defnedildikleri yer, oğlu İshak peygamberle Rıfka'nın vefat edip defnedildikleri yer, İshak peygamberin oğlu Yakup peygamberle Layıka'nın e, metfun oldukları yer ve Yusuf peygamberin metfun olduğu yerdir. Bu şekilde değerlendirdiğimiz zaman El Halil, yani peygamberlerin kendisine istinad etmekle onur duydukları İbrahim peygamber. Biz şu anda Türkiye'deyiz. Irkımız Türk olabilir, Müslüman Boşnak olabilir veya Rusyalı bir Müslüman olabilir. Üst bir kimliğimiz var. Millet-i İbrahim'deniz. Bütün namazlarımızda salli barik okuruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve kema sallayte ala İbrahim diye devam ederiz. Yani namazlarımızın içerisinde bile var olan İbrahim peygamber, o ulul azm peygamberin kabrinin durumu ile ilgili bir şeyler söylediniz. Maalesef İslam dünyasının çok negatif durumunu gösteren bir şeydir bu. Ve o anahtar meselesiyle ilgili özellikle anahtar sinagog kısmında bırakılmıştır ki bin dokuz yüz doksan dörtte sinagoga çevrildi. Sinagoga çevrilene kadar da sadece bir mescitti o. bin dokuz yüz doksan dört yılında aynen içinde olduğumuz Ramazan ayı gibi bir Ramazan günü sabah namazında namaz kılan Müslümanların üzerine ateş açıp yirmi yedi kişiyi şehit edip üç yüz kişiyi yaralayan ki Baruch Goldstein isimli bir Yahudi. O olaydan sonra mescit kapatıldı. Elimizdeki mescitten olduk. Katliama uğrayan biz, mescidi yitirilen de biz olduk maalesef. Üç tane bariyerden girdikten sonra girdiğiniz yerdir ora. Ve Yakup Peygamberle, evet Yakup Peygamberle Yusuf Peygamber ve Yakup Peygamber'in eşi Layıka'yı da göremiyorsunuz.
Evet, üç bariyerli.
Ve o bölme paravanın öte tarafında kalır ki minarenin girişi izin verdikleri zaman girip ezan okuyasınız diye. Ve geçen sene iki bin on beş yılında altı yüzden fazla vakit için ezan okunmamıştır El Halil Camii'nde.
Yani top, totalde bir yıl içerisinde o zaman hani ne kadar olur?
Düşünün. Tabii altı yüzden fazla defa.
Kaç?
Yani günde beş vakit namaz düşündüğünüz zaman beş ezan, işte aylık ortalama elli küsür, yani on günden fazlaya denk geliyor.
Hmm, bayağı bir çok.
Dolayısıyla işte orada Yahudiler ibadet eder, rahatsız olmasınlar, ne bileyim sıkıntı duyulmasın gibi şeyler söylerler. O gerekçelerle Müslümanlara ezan okutulmaz. Yeryüzünün en kutlu yerlerinden birisidir. Peygamberlerin kendisine müstenid olmakla övündüğü, hac izin için ezan okuyan, ilk defa Müslüman kelimesini kullanan ve birçok şey var, birçok ilk var İbrahim Peygamberle ilgili. Az önce Ali İmran suresi okunduğunda da model ailedir İbrahim Peygamber, öyledir. Dolayısıyla İbrahim'i dinler deriz. Tekamül ettiği yer İslam'dır bu. Ee, İbrahim Peygamber'in kabrinin olduğu yer Maalesef ki nerede olduğunu da bilmiyoruz. Biz mesela Türkiye halkında e, bilgi problemi özellikle Urfa ile ilgili kanalize edilir. Kabir yeri El Halil'dir. İkinci bir şey sahiplenme ile ilgili de sıralamaya da girmemiş. Kutsiyet sıralaması yapmışız biz. Yeryüzünün kutsal mabetleri nereler demişiz? Bir Mekke, iki Medine, üç Mescid-i Aksa, dördüncüsü Diyarbakırlar dinliyorsa şu anda Diyarbakır Ulu Camii, pardon özür diliyorum. Dördüncüsü Şam Emevi Camii, beşincisi Diyarbakır Ulu Camii.
Şam, Emevi.
Olacak şey mi bu? Diyarbakır Ulu Camii'yi küçümsemiyoruz. Şam Emevi Camii'ni de küçümsemiyoruz. Ama İbrahim Peygamber'in kabrinin olduğu yeri sıralamaya koymayan akıl ve zihniyetin sorgulanması lazım.
Bir de o El Halil bölgesinin şöyle bir yönü daha var. İbrahim Peygamber Hazreti Hacer annemiz de orada mı evleniyor?
Eyvallah. Hacer annemizin gelin geldiği yerdir.
Evet, öyle söyleyeyim.
Aslında o topraklarla ilgili küçük bir muhtasar peygamberlerle ilgili öyle küçük bir e, dizi peygamber ismi sayabiliriz. Adem peygamberin dünya hayatının başladığı yerdir. Filistin toprakları.
Evet.
Adem peygamber.
İlk insan.
İbrahim peygamberin hicret yurdudur. Hacer annemizin gelin geldiği yerdir.
Tamam.
Peygamber Efendimizin İbrahim'den sonraki dedesi olan İsmail peygamberin doğduğu yerdir. Hazreti İbrahim'in oğlu